Gerek bizim peygamberimiz ve gerekse diğer peygamberler Allah Teala'nın muhafazası altındadır. Yahudilerin Tevrat'ında olduğu gibi peygamberler günah işlemezler. Biliyorsunuz o Tevrat bozulmuştur. İnsanlar kendi sözlerini, papazlar, daha doğrusu hahamlar kendi sözlerini Allah'ın kitabına katmışlardır. Allah böyle buyuruyor diye kendileri yazmış. Peygamberleri zina etti diye bile Tevrat'ta göstermişlerdir. Ya o ahlaksızlar öyle yapmışlardır. Biz şunu biliyoruz ki peygamberler, hiçbir peygamber, Hz. Adem'den Efendimiz'e gelinceye kadar hiçbir peygamber kötü bir şey yapmaz. Çünkü Allah Teala onları günahtan korumuştur. Bunu unutmayalım. Bunun için de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini okurken kalbimize herhangi bir şüphe gelmesin. Efendimiz korunmuştur. Allah Teala tarafından muhafaza edilmiştir.